İstanbul'da Zeytinburnu Hasan Doğan Spor Tesislerinde Yeditepe Karagücü'nü konuk ediyor. Ligin güçlü ekiplerinden Karagücü geçen hafta şok bir yenilgi almıştı Konya karşısında. Bu maçta onu telafi etmek istiyor. Sağ kanattan gelişen atak. İstanbul Yeditepe atağı. Orta ceza sahası uzak nokta bir vole. İsmail'in volesi sonuç getirmedi. Üst üste ataklar ev sahibi Yeditepe'den. İsmail ortası ters bir kafa korner. İsmail Korkmaz az önce değerlendiremedi. Bu kez Yusuf'la Karagücü etkili olmak istedi. Yine sonuç yok. Hüseyin Türkmen, Hüseyin'in pası sol çapraz orta ceza sahasına topun gelişine isabetli bir vuruş gelmedi. İlk yarı sıfır sıfır tamamlandı. Görüntüler ikinci yarıdan. Osman, onun pası, topun gelişine harika bir vuruş. Muhammed Yen topu ağlara gönderiyor. İkinci yarı başlar başlamaz yirmi altıncı dakikada Karagücü bir sıfır öne geçiyor. Muhammed geçen sezon çok fazla forma şansı bulamıyordu. Barış'ın takımdan ayrılmasıyla birlikte onun forma numarasını da taşımaya başladı ve bu sezon attığı gollerle ve asistleriyle takımına katkı sağlıyor. Beraberlik arayışı Yeditepe'de, sert vuruş direkten döndü. İsmail yine pozisyona giren isim. Şimdi Muhammed'in pası. Uzak mesafe, sert vuruş. Mutlu'nun vuruşu, top dışarıya gitti. Asfalt out. Yeditepe beraberlik arıyor. Savunma karşıladı Karagücü'nde ve şimdi de atak Karagücü'nden. Muhammed yerden pas iyi yere gitti. Dokunan isim o bölgede Mutlu. Mutlu'nun golü, skor iki sıfır, dakika otuz altı ve gol sonrası Gangnam Style dansıyla sevincini gösteriyor Mutlu Kalak. Tekrar izledik. Karagücü'nü iki farklı üstünlüğe taşıyan golü. Yeditepe farkı azaltmak istiyor. Yerden vuruş, savunma ve korner. İsmail Korkmaz sonuç alamadı. Ceza sahası, kafa vuruşu ve gol. Coşkun'un golü. Coşkun Turan farkı bire indiriyor. Dakika kırk dokuz. Bitime bir dakika kala az olsa umutlanıyor Yeditepe. Geçen hafta Antalya deplasmanında takımını son dakikada galibiyete taşımıştı Coşkun. Taç kullanıldı, ceza sahasında savunma karşıladı. Son saniyelerde beraberlik arıyor Yeditepe. Nurullah. Muhammed dokundu. Sonuç gelmedi. Doldurulan top. Ceza sahasının hemen dışında. Hakem oyunu durduruyor. Serbest vuruş tehlikeli bir nokta. Serkan Bedel bıraktı. Coşkun vurdu. Out. Doldurulan top. Savunma karşılıyor topu. Ani atak şansı az adamla yakalandı. Yeditepe. Osman taşıyor. Osman bıraktı. Muhammed. Muhammed'in asisti. Osman ayak koyamıyor ve maç sona eriyor. Karagücü deplasmanda iki bir kazanıyor.